Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu benim kanalım Meraklı Ben adında ve kırk beş abonesi var. Bu kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz ve yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Üstelik bildirim simgesine tıklayarak aboneliğinizi e, zilli hale getirip size bildirim göndermesini sağlayabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. H T M L image etiketinde kal-, e, bölümünde kaldık. Image'in ne olduğuna bir bakıyoruz hemen. Şurada görüntüler demek, resimler demek. Mesela sitenize resim eklemek mi istiyorsunuz? Bu image, e, şeyinden yararlanacağız, etiketinden yararlanacağız. Şu şekilde bir kullanımı mevcut. Mesela şu resimleri yan yana üç tane bir şey, üç tane resmi yan yana sitenize ekleme imkanınız mevcuttur. Böyle müthiş işlemler yapabilirsiniz. İşte image'de source var. Mesela source kaynaktır. Mesela resmin linki nerede? Onu buraya giriyoruz. Eğer, e, resmin linki sitenin eklemek istediğiniz sayfayla aynı yerdeyse sadece şunun resmin adını yazmanız yeterli olacaktır. Alt, e, alt, e, e, şimdi bu şeydir. Diyelim ki resim yok. Resim yoksa bu yazı görüntülenecek. Artı bu yazı, e, tarayıcılarda mesela, e, Google'da aratıyorsunuz, tamam mı? İtalyan Tauli. Bakalım çıkacak mı? Tauli gibi bir şey yazıyordu. Onu yazıp resimlere giriyorsunuz. Burada o resmi bulma imkanınız mevcuttur mesela. Bu şekil bir kullanımı mevcut. Ee, şimdi aşağı iniyorum. Hızlıca bir baştan sona değil de bu bölümü bitirelim. Sonra geri döneriz. Evet, şurada H T M L images'in sintaksını anlatacak. Yani yazım kurallarını anlatacak. Hemen başlayabiliriz aslında. Söz dizimi falan, resimlerin söz dizimi. İşte H T M L image tag is, aslında okuma, okumadan yapalım. Evet, bu image tagı, e, etiketi bir, e, sayfaya resim yerleştirmek için kullanılıyor. Birden fazla resim de yerleştirilebiliyor tabii. E, görseller teknik olarak bir web sayfasına eklenmeyeceğini söylüyor. Resimler web sayfalarına bağlantılı bir şekilde, e, geliyor. Yani direkt eklenmiyor. Bağlantılı. Image etiketi boş bir etikettir. Sadece öz nitelikleri ve kapanış etiketi yoktur. Şöyle image açılış ya bu. Genellikle bu şekil açılış etiketi olur diyor. Bir de slash'lı şekilde kapanış etiketi yok yani. Sadece açıldığı gibi kapanıyor. Şuraya bir slash de eklenebilir. Search var mesela. Şu bir yol belirtmek için kullanılıyor. Resmin yolunu belirtmek için kullanılıyor. Ha, bu altın açılımı alternate text'i hatırlarsanız. Alternate text'in ne olduğunu bir daha görelim. Alternatif yazı demek.
Mesela hepsini seçiyorum. Görüntü için alternatif bir metin belirtir. Artı bir de Google'da aramak için mesela aranırken e, bu resmin çıkma ihtimalini yükseltmek için bir isim verilebilir. İşte şu şekil bir sintaksı mevcut. Şimdi search kısmını bir öğrenelim. Üstüne bir alter, alternate text'i de öğrenelim. Geçelim. Search mesela e, specify the path diyor. Yani özel bir yol belirtmek için kullanılır. Daha önce zorunludur tabii. Gerekli bir search özelliğidir. Görüntünün yolunu belirtir. Bu özellik zorunludur kısacası. Ee, şunu bir çevirelim. Evet. Burası pek önemli değil. Şimdi attri-, alternate text attribute'üne bakalım. Özelliğine bakalım. Şöyle seçelim. Evet, burada da yani biliyorsunuz daha önce de belirttiğimiz gibi hızlı hızlı geçmek adına geçmeyi tercih ediyorum. Şimdi örneğimize yapmak için e, hazır olan sistemimize giriş yapıyoruz. H T M L yazıyorum ve e, tab'a tıklayarak gerekli yazıları hızlı bir şekilde ekliyorum. Title kısmına ne yazacağız? Güzel image process yazabilirim. Aslında image işlemleri yazalım. Şimdi şuraya image yazıyorum ve tab'a tıklayınca direkt search kısmını zorunlu olduğu için direkt getiriyor. Bir de bizim alternate özelliğimiz vardı. Onu da ekliyorum. Şuraya bir slash ekliyorum. Hatta alternate'i şu anda iptal ediyorum. İlk başta bir resim çağıralım. Sonra onu yaparız. Biz resmi direkt indirmeden e, internet üstünde bulalım ve getirelim. Şu resmi kullanıyorum. Resim adresini kopyala deyince şuradan bir bağlantı oluşturuyoruz. Bakın resim eklenmeden, resim web sayfaya eklenmeden bir bağlantı oluşturulmuş oluyor. Mesela Word belgesine direkt resmi kopyalayıp yapıştırabiliyoruz. Ancak burada böyle bir şey yok. Sadece bağlantı kuruyoruz ve o da bunu kabul ediyor. Kabul, şimdi sağ tıklayıp Open in Browser diyorum. Hangi browser'da açacak? Tamam. İşte resim bu şekilde buraya geliyor. Ee, bir alt ekleyelim. Onun kullanımını görelim. İtalyan e, manzarası diyelim. Şimdi kaydettim. Herhangi bir şey gelmedi. Bunu nasıl yapabiliriz? Şuradan herhangi bir şey yanlışlıkla silmiş olalım.
Gördüğünüz üzere İtalyan manzarası diye bir başlık attı. Veya şöyle bir şey de yapabiliriz. İtalyan manzarası en mantıklısı. Mesela resimle alakalı bir yazı yazdığımız zaman, alternate text'te e, resimle alakalı bir yazı yazdığımız zaman Google'da aramalarda çıkma ihtimalimiz çok yüksek. Bunun için bu şekilde olması daha doğru. Mesela resim yok da yazabiliriz. Resim yok. Açıkçası resimle bir ilişkisi yok ya bu yazının. Pek de tercih edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bakın, resim yok. Sade bir şey. Yani en mantıklısı İtalyan manzarası demek. Şimdi bunu yaptıktan sonra mesela resme genişlik, yükseklik değerleri de verebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Width'le iki yüze. E, piksel yazmaya gerek yok. Zaten e, piksel cinsinden veriyor. iki yüz diyorum. Resim gelmedi çünkü biz buradaki C'yi silmiştik. Evet, resmimiz küçüldü gördüğünüz gibi. Bu bir de şöyle bir durum var. İkisini de bu iki hem width hem height değerlerini verince resim oranında, yani resim en boy oranında bir bozulma oluyor. Sadece width genişliğini, width ya da height değerini vermemiz daha mantıklı olur. Şöyle width iki yüz verdiğimiz zaman resmimizin en boy oranı korunmuş oluyor. İşte height yapınca şöyle ki iki yüz diyelim. Şunu bir silelim. Pardon. Şöyle sildik. Kaydediyorum. Yeni height verince de resim biraz daha büyüdü. Şimdi bir üç yüze çıkartalım. Ya da beş yüze çıkartalım. En boy oranın korunduğunu daha iyi görün. Bakın herhangi bir bozulma görünmüyor. E, açıkçası title da ekleyebiliriz. Title özelliğini daha önce biliyorsunuz. Bir İtalyan klasiği diyebiliriz. Sallıyorum resmi. Şu şekil yeniden yükle diyorum. Üzerine gelince bir İtalyan klasiği yazdığını görebiliyorsunuz. Açıkçası size şunu söylemek istiyorum. Daha sonraki derslerimizde mesela Bootstrap e, serisi çektiğimiz zaman, e, öyle bir eğitim setimiz olduğu zaman bu resim üzerinde müthiş işlemler yapacağımızı göreceksiniz. Ve e, kütüphanelerle alakalı bir eğitim seti de çekmeyi düşünüyorum. Umarım en yakın zamanda sizlerle olur. Şimdi sekiz buçuk dakika geçip bir iki işlem daha yapalım. Bakalım ne yapabiliriz. Width height ile ilgili işlemlerimizi yaptık sonuçta. Style'la da verebiliriz diyor. Mesela style'la kullanımı şu şekilde. Height, e, pardon. E, direkt öz, propi, e, pardon. Attributes olarak verilen e, özellikler de şu şekilde. Attributes özellik demek. Width, height şeklinde şöyle seçelim. Öz nitelik, özellik gibi şey var. Style özelliğine parametre olarak da verilebiliyor aslında. Onu da yapabiliriz. Hemen hızlıca yapalım.
dokuz dakika geçti. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunu C T R L C ile kopyaladık mı? Yapıştırdık mı? Ee, direkt height'ı silelim. Style diyorum. Width değer vereceğim. Hatta height verelim. İkisinin de aynı şekilde göründüğünü görün. Evet, kaydettim. Gördüğünüz üzere ikisi de aynı en boy oranında görünüyor. Mesela burada border'ı da verebiliriz. Border radius verelim hatta. elli, yüzde elli verelim. Yani tam yuvarlak bir şekilde karşımıza çıksın. İşte gördüğünüz üzere bu şekilde iş, işlemler de yapılabiliyor. Gelecek ders devam ederiz.